Herkese herkese merhaba arkadaşlar. Sitemizin, sitemizin ismi m tron farm nokta com. İnternette para kazandıran bir site arkadaşlar. Sitede arkadaşlar açıklama kısmına verdiğim linkten kayıt olursanız arkadaşlar, şuradan her gün geliyorsunuz, oturum aça basıyorsunuz ve dolar kazanıyorsunuz. Şuradan oturum aça tıkladığınızda bakınız her gün sıfır nokta bir sent ve günlük ne kadar diyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, haftalık sıfır nokta seksen sent bedavaya kazanıyorsunuz. Daha fazla kazanmak için arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Mağaza kısmına geliyorsunuz. Bakınız arkadaşlar, beş dolarlık tavuku satın alıyorsunuz. Bir günün sonunda size beş nokta bir olarak paranızı çekim yapabiliyorsunuz. elli dolarlık tavuku satın aldığınızda üç gündür döngüsü arkadaşlar ve üç günün sonunda elli üç nokta otuz sent diye paranızı çekiyorsunuz. yüz dolarlık yaptığınızda arkadaşlar yüz altmış dokuz dolar olarak otuz günün sonunda altmış dokuz dolar gibi bir kara karla siteden ayrılıyorsunuz. elli günlük tavuğu aldığınızda size iki yüz yirmi beş dolar şeklinde paranızı ödüyor. Pig var. Pig var. Yine aynı şekilde arkadaşlar ürünler var. iki yüz dolarlık ürünü satın aldığınızda yedi günün sonunda iki yüz otuz beş dolar kazanıyorsunuz. iki yüz dolarlık paketi satın aldığınızda altmış gün sürüyor paketin süresi ve beş yüz on iki bu şekilde paketler var. Kova gelelim. Kovun paketi nasılmış? bin dolarlık paket otuz günün sonunda bin dokuz yüz dolar şeklinde paranızı çekiyorsunuz. Şurada beş yüz dolara ise yıllık arkadaşlar dokuz bin altı yüz yirmi beş dolar şeklinde çekiyorsunuz. Tabi bu kadar gideceğini zannetmiyorum. üç yüz altmış gün sonuçta. üç bin dolarlık paketi satın aldığınızda, Horse'a tıkladığınızda altmış günün sonunda on iki bin dolar olarak paranızı çekiyorsunuz. beş bin dolara ise doksan günün sonunda otuz üç bin beş yüz yetmiş beş dolar çekiyorsunuz. Şarj kısmından şarj, para yatırımı, çekilme kısmında da çekilme, müşteri hizmetleri de var arkadaşlar. Görüşe-, görüşebilirsiniz. Her gün geliyorsunuz, oturumu açıyorsunuz ve paranız beş dolar olduğunda bir tavuk alıyorsunuz ve o size para, ya, para öğretiyor, haberiniz olsun. Bu şekilde.
Şuradan şarj kısmına tıkladığımızda ne diyor? Şu adrese arkadaşlar para çek, kendi Bitcoin cüzdan adresi, Tron T R C yirmi cüzdan adresinizden T R X veya dolar yatırımı yapabilirsiniz. Şarjı tamamladıktan sonra, yani yatırımı yaptıktan sonra şarj tamamlandıya tıklayın diyorsunuz ve oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. beş dolar yatırabiliyorsunuz. Çekilme kısmına arkadaşlar minimum para çekme sıfır nokta sıfır bir dolar. Öncelikle arkadaşlar daha sonra beş dolar oluyor. İlk çekim sıfır nokta sıfır bir dolardan başlıyor. İkinci çekim ise beş dolardan başlıyor. Haberiniz olsun. Şurada çekme tutarını giriyorsunuz. Bir tane ödeme hesabı, yani T R C yirmi cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz. Ödeme şifresinizi de buraya ekliyorsunuz. Ve çekime basıyorsunuz ve para çekme işlemi başarılı oluyor. Site yabancı olduğu zaman şuradan, şu yukarıdan bakınız, İngilizce, Fransızca istediğiniz dile çevirebiliyorsunuz. Anlatacaklar rulet kısmına girmenizi pek şey yapmıyorum. Şurada nasıl rulete katılacağınızı da anlatıyor. Ama rulete girmeyin. Yani bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Böyle bir site var ve ben de size anlattım. Şurada öğretici kısmında nasıl oynanılır da öğrenebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.